Ես խնդրում եմ մի գնա, մի գնա, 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 մնա իմ գրկում մնա։
Hepinize merhaba, Minecraft Skywars, Sonoyuncu Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir konumuz yok yani, o yüzden de kusura bakmayın. Öyle iki part falan video çekeceğiz. Şu an <laughs> hala birinci part çıkartamadım. Hop bir dakika, şunları alalım. Bir de yeni girdiğim için yani oynayamıyorum. Aim falan alamıyorum. Çok zorlandım yani biraz. İnşallah da bu video çıkar. <clears throat> Ya bir tane şimdi adamlar hakkıyla falan kesiyor da bazı kişiler de soğurma olta almış, aşağı atıyor, oltalıyor, kartopu atıyor falan filan derken yani herkes bana target atıyor nedense. Onu da anlamış değilim. Hop kardeş bana gelme, kafanı vururum valla. <laughs> Yürü oğlum yürü, kafasına vurun. Oo bak iyi ol, iyi ol şey yaptı. Hop ama biz de hızı bastık gibi. Anlat ne dedim lan ben. <laughs> Neyse dur, adam da güzelce aldık. Adam da iyi oynadı yani. O kartı batmasıyla. Şimdi biz çok tehlikeli yerdeyiz. Onun için farkındayım yani. Hop bir dakika. Şunları giymemiz lazım. Oha. Kardeş. Nitsuki'ye buradan selamlar az önce. Hop. Ve kendisi güzel. Nitsuki buradan sana selam yani. Video izliyorsan az önce videoya falan selamlar dedi. Diğer bir tane <laughs> video çıkartmaya çalışırken. Hop şunları atalım böyle. Şunu da koyalım ya. Şu hadi oğlum. Hadi kuzum. Biz bir şey unuttuk mu? Yemeğimiz yok. Şunu yiyelim. Bir de ayakkabıyı alalım. Onu da almayı unuttuk bak. Kapçık ağzı bak. Ya benim önümde niye duruyorsun lan? Şapşı. 4 kişi falan kalmış, bir dakika. Hop inşallah düşmeyiz. Adamımızı da gördük. Oo bak yok attı. Ama biz de az çok biliyoruz kardeşim. Burada bir şeyler var mı bana lazım? Bir şey yok galiba, dur şimdi. Herkes adasında mı ya? Kaç okumuz var?
Katniss güzel. <laughs> Aa, bitti lan. 3 kişi falan kalmış sanıyordum lan. Neyse arkadaşlar, ikinci parttan devam ederiz. İkinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün <laughs> ne bugün ya? <laughs> Kafa gitti benim. Dur, ikinci parttan devam ediyoruz yani tekrardan. Hop. <clears throat> Hop şöyle. Şunları şöyle yapayım. Bu nereden geldi lan? Şöyle. Hop. Bu Januar'a da selamlar. İsmini doğru okudum mu bilmiyorum. Ama yine de selamlar yani. O nasıl öldü lan? Şu nasıl öldü? Abi bu ne? Lan? Ciddi misin? Ne oldu az önce anlamadım ama. Şurada bir tane adam ölmüş. Şu adam öldürmüş galiba ya. Büyük ihtimal o öldürmüştür. Yoksa <laughs> ölmez kolay kolay. Bir ay çıksa var ya. Bunu öldüreceğiz de yayımız yok yani. Kardeş atla bakayım. <laughs> Güzel düştü mü lan? Ha düşmüş, tam kolay. GG, güzelce aldık adamı. Hala adada bayağı kişi varmış ama. Neyse. Gençler bu partı çıkartamasam da atabilirim. Bir kez de yani çıkartamadığım videoları izleyin yani. Nasıl zorlanıyorum falan onu izleyin. Kalp. Bu Köprü Sami mi? Galiba Köprü Sami'ye de buradan selamlar. Hop yavaş yavaş. Tamam, güzelce aldık adamı. Buradan tekrardan Januar'a selamlar yani. Video izliyorsan sana buradan for veriyorum. <laughs> Şimdi koyalım. Şu adama gideceğim ya. Hiç ortaya gitmeyeceğim. Hop. Neyse dur. Odada 3 kişi falan kalmış. Ve seni öldürmek için geliyorum kardeşim. İsmin ne? Voliman. İsmin ne bir tuhaf. Abi dur, yapamadım. Water Buckle MLG. Kardeş onu... Lan neredesin lan?
Tamam, güzelce düşürdük. Abi şu an sıkıntı. Şu an bak şimdi sıkıntı yani. <laughs> Adam kendi tuzağına. Aa. Adamın dibisin kardeşim. Lan öyle artık. Adamın dibisi sana. Köprü Sami, buradan sana tekrardan selamlar. Videoyu çıkarttık ha. Kaç dakika olmuş? Neyse dur. Neyse gençler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci partında sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye bye.